Dinozor Rex. Fil. Kedi. Aslan. Hmm, şeker. Dinizden.
Dalgıç mı onun adı?
Ya bak.
O yumurta.
Yumurta. Yer parçası nereye gitti?
Şunları gösterelim. Bu dalgıç.
Bu?
Bu korkunç yüz ama sallanıp sallanıp düşmez. Hep ayakta durur.
Yerden atar.
Bu Alaz'ın boncuk kedisi. Bu, bunun adı ne olsun?
Fil.
Ama ismi ne olsun?
Cheese.
Zencefil olsun mu? Çeyiz mi olsun?
Evet.
Hangisi?
Cheese.
Çeyiz fil bunun adı. Bu.
Bunun
Bunu sen söyle bakalım.
sen.
Adı ne bunun?
Siz timsah. Dinozor.
Hayır, sen ona ne diyordun? Tyrannosaurus mi diyordun?
Yok. Ee, hmm. Tirex.
Heh, Tirex, tamam. Bu?
Küçük, küçük minik çöp.
Şampiyon yumurta olsun bunun adı.
Şampiyon yumurta.
<laughs> Çünkü bak elini kaldırmış, sanırım şampiyon olmuş.
Şampiyon yumurta.
Hadi bunları böyle buradan dizip sayalım mı şöyle az önceki gibi? Ekip hazır olsun. Bu tarafa baksın hepsi.
Bu böyle kalsın. Böyle dursun.
Hı hı.
Tamam. Böyle.
Kameraya baksınlar. Tamam. Şimdi say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde.
Bir.
Evet.
Altı.
iki.
Hayır, altı seçtim ben.
<laughs> Tamam, altı olsun.
Altı. Sekiz.
Evet.
Dört.
Evet.
Ve de dördüncü.
dört.
Dört.
Toplamda kaç tane var?
Bir, iki, dört var.
Tamam.
Toplam doğru.
Hadi kendinize iyi bakın de kameraya el salla.
Kendinize iyi bakın.